Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir test yapacağız. O da erkek mi kız mı diye bir test. Gerçekten hani daha önceleri biraz izlemiştim ama yani güzel, sevdiğim bir güzel bir test yani. Ee, onu yapacağız. Şu an cevapları pek hatırlamıyorum. Hani az çok hatırlıyorum. Yalan söylemek gibi olmasın. Daha önce bir kanalda bir kişi yapmıştı, işte oradan izlemiştim. Dedim ben niye yapmıyorum ve yapıyoruz. Hadi başlayalım. Şuradan. Burada diyor ki Was this your born woman? Bu kişi erkek olarak mı doğdu yoksa kadın olarak mı diyor bu. Şöyle bir bakalım. Bakalım. Bakmaya devam edelim. Şuradan aşağı inelim. Bu kişi kadın olarak mı doğdu, erkek olarak mı? Sen erkeksin. Doğru. Doğru, erkek. Devam edelim. Born wearing blue or pink. Ee, bu pembe giyerek mi doğdu yoksa mavi giyerek, pardon mavi giyerek mi doğdu yoksa pembe giyerek mi doğdu diyor. Bu. Bakalım. Bu. Bence kadındır ya, pembedir. Evet, kadın. Woman, girl. Pembe. Was this person he or she? Bu kişi erkek olarak mı doğdu yoksa kız olarak mı doğdu diyor. Hmm. Surata bakılırsa biraz kızı andırıyor. Ama şu dirsek erkek dirseği gibi duruyor. Çünkü erkeklerin dirseği genelde böyle oluyor. Erkek diyelim. Doğru. Evet. Erkek. Bu. Ee, person, Prince of Princess. Bu şey diyor, e, bu kişi diyor prens olarak mı doğdu yoksa prenses olarak mı doğdu diyor bu. Bilmiyorum. Erkek midir kız mıdır? Erkek midir kız mıdır? Erkek midir kız mıdır? Erkek midir kız mıdır? Erkek. Allah yanlış. Prenses olarak doğmuş. Şu kişi prenses olarak doğmuş. Neyse tamam. Birazdan alalım. Did stork big boy beautiful baby. Ee, burada şey diyor. Leylek küçük zıp zıp bir oğlan mı getirdi yoksa güzel küçük bir kız mı getirdi diyor. Ee, bu biraz Japon'a benziyor.
Ne olabilir ki? Ne olabilir? Kız diyelim. Evet, doğru. Güzel bir kız bebek getirmiş leylek. Bu. This is man or a woman. Bu kişi erkek mi yoksa kadın mı diyor. Kadına mı? Değilmiş lan, erkekmiş. Evet, erkekmiş. Man, erkek. Neyse. Does pin <laughs> no. Bu kişi ayakta mı işiyor yoksa oturarak mı işiyor diyor. Size güveniyorum. <laughs> Hayır, size değil. Sana güveniyorum. Sana. Kadın. Değilmiş lan. Ayakta işiyormuş. Neyse. Geçelim. Does it is on heavy legs. Bu suratını mı tıraş etmek zorunda yoksa bacaklarını mı diyor. Bence bu kadındır ya. Evet, doğru, kadın. Legs all woman. Bacaklarını diyor. <laughs> Bu soru bayağı iyiymiş. Bu diyor boxer mı giyiyor diyor yoksa tanga mı giyiyor diyor. Bence bu kadındır ya. Of. Şimdi siz diyeceksiniz ki burayı niye sansürledin? Kanalımın ban yemesini istemiyorum arkadaşlar. Hani videonun altında bu şeyin ee, sitenin adresini veririm. Girer kendiniz bakarsınız. Ben de bakmayacağım. Şöyle kapatalım. Heh. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ezan okunmuş video, o yüzden durdurdum. Devam ediyoruz. onuncu sorudayız. On time. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, burayı söyleyemeyeceğim. <laughs> Girin kendiniz okuyun. Yani olmadı çeviriden bakarsınız ama ben burayı söyleyemem. Şimdi bu kadın mı erkek mi? Kadın. Değil, erkekmiş lan. Üf, erkekmiş lan. Dört tane yanlışımız var şu anda. on birinci sorudayız. This is Alex or Alexis. Bu diyor Alex mi yoksa Alexis mı? Bu Alex mi Alexis mı? Bence Alexis'tir bu ya. Sen Alex olamazsın. Evet, Alexis. Aynen. Alexis already. Ama gerçek ismi Alexis değilmiş. <laughs> She or he, erkek mi kadın mı? Sen. Bu biraz erkeğe benziyor ya. Ama kız da olabilir. Şu taraf bakınca kız, şu göze bakınca erkek. Bu erkek mi kadın mı? Erkek mi kadın mı? Erkek mi kadın mı? Erkek. Doğru. Evet, erkekmiş. on üç. Ee, bu diyor topuklu giyer mi giymez mi? Bence giyer. Bu ama. <gasps> Değilmiş lan. Topuklu giymezmiş, erkekmiş lan. Yuh be. Aha, bizim Mahmut abi. <laughs> Bizim Mahmut abi. Does on cup will. Bu diyor oyun oynarken diyor fincan gerekiyor mu diyor bunun için. Kaç yaşına gelmiş, fincanla mı oynayacak ya? Erkektir lan. Değilmiş lan. Kadınmış. Yuh be. Ulan bayağı yanlışımız var. Boy or girl. Bu diyor erkek mi kadın mı? Oha. Erkekmiş. Ama abi baksana ya. Erkekmiş lan. Neyse, sağlık olsun, devam edelim. Is there or bullshit under it? <laughs> Diyor ki etek altında çıkıntı var mı? Bakalım var mı? <laughs> Bence yoktur ya. Baksana. Yoktur, yok. Oha! Bu da erkekmiş lan. Neyse. Geçelim. Is this read or body broke? Hmm. Ne alaka lan? Bu diyor gerçek bir hanımefendi mi yoksa mağaza mı satın aldı? Woman. Oh be, doğruymuş. Tamam. Çok şükür. Is this on hit Adam Apple? Şey diyor, e, bu diyor bir Adem elması saklıyor mu? Erkekler Adem elması oluyor. Man woman, man woman, man woman. Man. Doğru. Evet, saklıyormuş. Ne diyor? Is on. <laughs> Bu diyor. Doldurma mı? <laughs> Bu sütyen doldurma mı diyor. Evet diyorum. Doğru. Evetmiş. Burayı gösteremem arkadaşlar. Hani şimdi yine sorarsınız burayı niye montajladın? Girin, gir, girin kendiniz görün. Ben ban yemek istemiyorum. Kaç soru vardı? Bir bakalım. on sekiz, on dokuz sorudan on bir tane doğru var. Yuh lan. Yuh be. sekiz soru yanlış. Neyse arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.